Şimdi gözlerini kapat. Derin bir nefes al burnundan ve ağzından bir mum üfler gibi ver. Tekrar derin bir nefes ve ağzımızdan veriyoruz. Tekrar aldığımız bir nefesle vücudumuzun genişlediğini, bulunduğumuz ortamı kapladığını, evi kapladığını, olduğumuz şehri, kıtayı, dünyayı, evreni kapladığını, genişledikçe bütün evreni küçücük gördüğümüzü hayal edin. Genişledikçe genişliyoruz, yükseldikçe yükseliyoruz ve ilahi boyuta kadar varıyoruz. Ve şimdi o bizi duyuyor. Ey ruhların efendisi, ey beni ol deyişinle var eden sonsuz aşk. Sana verdiğim sözü hatırlıyorum. Yıldızların arasından geçerken unutacağım ama hatırlayacağım demiştim. Ve şimdi hatırlıyorum. Kalbimde bir yangın gibi seni özlüyorum. Yuvamı, nurunu, kokunu. Ama biliyorum sen benden uzak değilsin. Ben senin bendeki parçanım. Şimdi bu özlemle seni dünyaya taşımaya niyet ediyorum. Gücünü ruhuma, sabrını kalbime, ışığını yoluma ver. Ne yaşadıysam beni sana döndürmek içindi. Ne ağladıysam yüreğimi yumuşatmak içindi. Ne sevdiysem senden bir iz taşıdığı içindi. Şimdi tüm hikayemi sana teslim ediyorum. Tüm korkularımı, yorgunluğumu, yalnızlığımı sana bırakıyorum. Ben hatırladım, görevime dönüyorum. Ben hatırladım, görevime dönüyorum. Ben hatırladım, görevime dönüyorum. Bir süre gözleriniz kapalı kalsın.